Bu ülke topraklarında yaşayanlar daha iyi şartlarda yaşasınlar diye terörle mücadelede girdikleri operasyonlarda kimi kolunu, kimi bacağını, kimi gözünü, kimi de vücudunu siper etti. Operasyonlarda her biri bir uzvunu kaybetti. Ama bu topraklara, bu vatan üzerinde yaşayanlara helal getirmedi. Ancak 17 Aralık 2019 tarihinde Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından maaşları kesildi. 5510 sayılı kanunun 38. maddesinde yapılan değişiklik ve çıkarılan 6495 sayılı torba kanununun 80. maddesi gerekçe gösterilerek Türkiye genelinde 227 terörle mücadele gazisinin maaşları kesildi. Bu gaziler arasında Düzceli gaziler de bulunuyor. Haklarını arayan gazilere Türkiye genelinde ve Düzce'de SGK Müdürlüğü önünde basın açıklaması yaparak haklarını aradılar.
Durumunuz %40'ın üstündeyse sizleri devlet kurumlarında çalıştıracağız. Birer iş hakkı vereceğiz. Size 3700 gününü tamamladıktan sonra takriben 15 sene civarı yaptıktan sonra sizi emekli yapacağım dedi. Bunu gördüğünüz gazilerimiz devletin kurumlarında devletin bu sözü itibar ederekten girdiler, çalışmaya başladılar. 15 sene sonra Sosyal Güvenlik Kurumu'na sordular. Biz emekli olabilir miyiz diye. Sosyal Güvenlik Kurumu gazilerimiz evet emekli olabilirsin dediler. Her biri bu sözleri devletin sözünü itibar ederekten emekli oldular. Fakat 5 sene sonra 2013 yılında çıkan bir torba kanunuyla bütün gazilerimizin hakları alınaraktan emeklilikleri iptal edildi ve 17 Aralık itibariyle de maaşları kesildi. Biz bunu Türkiye genelinde sosyal güvenlik kurumlarında hem protesto hem de bizi yönetenlere uyarı maksadıyla buraya geldik. Burada gazilerimizin hepsinin bu ülke için vermiş olduğu fedakarlıklardan sonra bu son çıkan kanunla da neler kaybettiğini ben size arz etmek istiyorum. Şimdi son çıkan kanuna göre askerlik yani gazi olmadan önceki sigorta giriş primleri hepsi silindi. Devletimiz 5010 sayılı kanuna göre sağladığı özürlü vatandaşlardan, gazilerinden bütün bu hakları elinden alındı. Bu sebepten gazilerin emeklilik durumları ne kadar uzun kaybı olursa olsun eli kolu bacağı olmasa dahi 60 ve 65'li yaşlara kadar yani devlet burada şunu diyor. Sen elin kolun bacağın gözün görmese dahi sen benim kurumda 65 yaşa kadar çalışacaksın diyor yani. Bu yani bundan 2013 yılında çıkan kanunla yapıldı. Biz bu durumu da bütün gazilerimiz biraz da röportajlarda göreceksiniz. Bu durumu kınıyor ve devlet bunu düzeltmesini istiyoruz.
Bu kurumların yapmış olduğu işler anayasaya aykırıdır. Anayasanın 61. maddesi der ki devlet harp vazife şehidi gazini korur ve kollar, topluma yarışlı bir şekilde nasıl yapacağız şekilde yaşamasını sağlar der. Fakat yaşamayı bıraktık, bizim gazilerimizin maaşını kestiler. Bunu protesto ediyoruz. Bu konunun sonuna kadar takipçisiyiz. Biz siyaseti ve belli bir grubun değil, Yüce Türk milletin gazileriyiz. Kamuoyuna saygı duyuruz. Teşekkür ederim. Hepinize geldiğiniz için sağ olun.
Da Şırnak'ta gazi oldum. Ayağımı kaybettim. 98'de köy hizmetlerine işbaşı yaptım. Ve 2019 Aralık ayında maaşımız kesildi. Şu anda mağduruz yani. Yapacak bir şey yok.
Ya bu ülke için bir uzvunuzu verdiniz, organınızı verdiniz.
Tabii verdi. Ayağımı verdim devlet. Vatanım için ayağımı verdim.
İsim soyisim neydi abi?
Davut Piroğlu.
Peki bu içinizi acıtıyor mu? Canınızı yakıyor mu?
Acıtıyor, evet.
Şu anda ne yapacaksınız peki?
İşte bekleyeceğiz. Kanunları bekleyeceğiz. Ne çıkacak onu bekleyeceğiz.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hüseyin Aydın, 1995'te Çevik Bir operasyonunda sınır ötesinde sağ ayağımı kaybettim. 1998'de Bolu İl Özel İdaresi'nde işe başladım. 20 yıllık hizmetim var. Emekli oldum. 2 yıllık emekliyim. Şu an maaşımız kesildi.
Ne zaman kesildi maaşınız?
Bu
Bu ay itibariyle kesildi.
Bu ay itibariyle.
Evet. Hı hı.
2019 12.
Kesilme sebebi nedir?
ay.
Hani herhangi bir sorduğunuzda ne gibi bir cevap aldınız?
Bir cevap yok şu an. Şu an cevap yok. Emekli olamazsınız diye.
Hatalı emekli etti sizi dediler.
Hatalı. Sehven emekli edildi.
Ama siz tabii ki de bu vatan için bir uzuvunu kaybettiniz.
Evet, evet. Yani bu da bizim içimizi acıtıyor yani.
Özel idaresinde çalışmaya devam ettiniz.
Evet. Evet. 20 yıl.
Akabinde emekli oldunuz ve sonradan sizin emekliliğiniz iptal oldu.
Evet. İptal oldu şu an.
Yani size herhangi bir bildirge, ne bileyim herhangi bir şey,
Hayır, hiçbir şey görmedim.
Hayır, hayır, hiçbir şey yok.
sosyal güvenlik kurumuna gittiğinizde ne bileyim şu yüzden oldu, şu sebepten dolayı.
Hiçbir şey yok. Yok, yok. Herhangi bir şey yok. Yasa.
2013'te çıkan yasayla ilgili yanlışlıkla emekli etmişler bizi.
Yanlışlık oldu. Evet.
Peki yanlışlıkla oldu dediler. Üzerine para istediler mi sizden?
Hayır, istemem.
Yani şu an yok öyle bir şey.
Şu ana kadar ödenen
Öyle
Evet, şu an yok.
paraları istemediler.
bir şey yok.
Peki bundan sonra ne yapacaksınız?
Yani geriye dönük ödemeler istemiyor.
Vallahi bekliyoruz. İnşallah düzeleceğini tahmin ediyoruz. Bir hatadır. Öyle zannediyoruz.
Peki çocuklar falan var herhalde değil mi?
Var. Evet, okulu.
Kaç çocuğunuz var? Okuyorlar mı?
İki çocuğum var. Biri lisede, biri üniversiteyi yeni bitirdi.
Hı hı.
Geç.
Peki bundan sonra hayatınızı nasıl idame ettireceksiniz?
Vallahi bekliyoruz artık. Yani nasıl şey yapacağız? Ya yapabileceğimiz de bir şey yok.
Türk İş bu yıl Hak İş ve DİSK'le birlikte hareket edip ortak bir rakam açıklama kararı almıştı. Türk İş Genel Eğitim Sekreteri Nazmi Irgat, Türk İş'in 32 yıldır yaptığı araştırmalar sonucu yaşam maliyetinin daha önce 2578 lira olduğunu ifade etmiştik. 2578 liranın altında olmamak koşuluyla bu 2020 için geçerli olacağı için bunun üstünde bir rakamı değerlendirmeye alacağımıza bunun altında bir rakamı değerlendirmeye almayacağımızı ifade ediyoruz. Onun dışında bir karara katılmayacağımızı ortak olarak ifade etmekteyiz. Şu ana kadar bize bir rakam teklif edilmedi dedi. Türk İş Genel Eğitim Sekreteri Nazmi Irgat, asgari ücret için 4. toplantı 24 ya da 25 Aralık'ta Sayın Bakan'ın programına göre yapılacak dedi. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kırsal kalkınma destekleri kapsamında Kırsal Kalkınmada Uzanan Eller projelerinin desteklenmesi hakkındaki tebliğ resmi gazetede yayınlandı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kırsal kalkınma destekleri kapsamında Kırsal Kalkınmada Uzman Eller projesinin pilot illeri arasında Düzce'de yer aldı. Proje konuları arasında hayvansal üretim, bitkisel üretim, su ürünleri üretimi, yöresel ürünler ile tıbbi ve aromatik bitki üretimi, işlemesi, depolaması ve paketlenmesine yönelik projelere KDV hariç 100.000 Türk lirasına kadar hibe desteği verileceği öğrenildi. Projeye Düzce'de ikamet eden veya ikamet etmeyi taahhüt eden tarım, hayvancılık, ormancılık, gıda ve su ürünleri konularında yüksekokul veya üniversite mezunları başvuruda bulunabilecek. Ön başvurular 24.12.2019 tarihinde başlayıp 18.02.2020 tarihinde mesai bitiminde sona erecek. Ön başvuruyu yapan vatandaşların talep edilen belgeleri Düzce İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne şahsen teslim etmeleri gerektiği belirtildi. Düzce Teknopark binasında gerçekleştirilen Düzce Bolu Ar-Ge Proje Pazarı etkinliğine Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Yaman, Düzce Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Akif Öncü, Düzce TSO Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Şahin, Düzce Teknopark Genel Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Özkan Şahin, İş dünyasının önemli girişimcileri, çeşitli üniversitelerden gelen girişimci akademisyenler ve öğrenciler ile davetli misafirler katılım sağladı. Programın açılış konuşmasını gerçekleştirmek için kürsüye davet edilen Düzce Teknopark Genel Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Özkan Şahin, bu sene dördüncüsü düzenlenen Ar-Ge Proje Pazarı'nın gelenekselleşme yolunda ilerlediğini belirtti. Her geçen gün başvuru sayısının arttığını söyleyen Şahin, etkinlikte sergilenen ürünlerin nihayete ermesini umduğunu ve bu fikirlerin herkese iş fırsatı sunabilmesi isteğiyle konuşmasını sonlandırdı.
Konuşmasını yapmak için kürsüye davet edilen Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Yaman, Düzce Bolu Ar-Ge Proje Pazarı'nın herkes için hayırlı olmasını temenni ederek akademik camiaların bu tür proje pazarlarında sıklıkla ön planda olması gerektiğini vurguladı. Akademik camianın yayınladığı bilimsel makalelerin artık prototipleşerek üretime dönüştürülmesi gerektiğinin altını çizen Profesör Doktor Mustafa Yaman, Avrupa ülkelerinin 2000'li yılların başında bu sisteme geçtiğini belirterek ülkemizin üniversitelerinin de bu yolda ilerlemesi gerektiğini söyledi. Dışa bağımlılıktan kurtulmanın yolunu akademik bilgilerin yatırıma dönüştürülmesinden geçtiğini dile getiren Profesör Doktor Yaman, TÜBİTAK'ın anaokulundan üniversiteye kadar uyguladığı destekleme programlarıyla gençleri girişimci olarak yetiştirmeyi amaçladığını söyledi. Üniversitelerin kendi potansiyellerini birlikte kullanmalarının önemine vurgu yapan Yaman, Düzce Üniversitesi ve Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi ile ortaklaşa gerçekleştirilen Düzce Bolu Ar-Ge Proje Pazarı'nın güzel bir örnek olduğunu söyledi. Programın son açılış konuşmasını gerçekleştirmek için kürsüye davet edilen Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar, bir Düzce Bolu Ar-Ge Proje Pazarı ile daha girişimcilerle bir arada bulunmaktan dolayı duyduğu memnuniyeti dile getiren, yaşanılan en büyük sorunlardan birisinin de sürdürülebilirliğinin sağlanması gerektiğinin altını çizen Rektör Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar, dördüncüsü düzenlenen Düzce Bolu Ar-Ge Proje Pazarı'nın da artık kurumsallaştığını ve sürdürülebilirliğini kanıtladığını söyledi. Gerçekleştirilen açılış konuşmalarının ardından katılımcılar Düzce Teknopark Yönetim ve Kuluçka Binası fuaye alanında sergilenen projeleri inceleyerek yürütücülerinden bilgiler aldı. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından 100.000 sosyal konut projesi kapsamında inşa ettirilecek konutlar için Ziraat Bankası AŞ'nin proje ilinde bulunan yetkili şubeleri aracılığıyla başvurular kabul edilecek. Düzce'ye sosyal konut projesi kapsamında 210 adet 2+1, 90 adet 3+1 olmak üzere 300 konut yapılacak. Konutların tamamı Düzce merkezinde inşa edilecek. Hak sahiplerine konutlar satış fiyatının %10'u peşin, kalan tutarın tamamı aylık %0,49 oran ve 240 ay vadeyle ödenecek. Projeye başvuru yapabilmek için başvuru sahibinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması, proje il ve ilçe sınırları içerisinde bir yıldan az olmamak koşuluyla ikamet ediyor olması ve proje il veya ilçe nüfusuna kayıtlı olması. Konut satın almak için başvuruda bulunanların kendileri, eşleri ve velayetleri altındaki çocukları üzerine Türkiye Cumhuriyeti sınırları dahilinde tapuda kayıtlı bağımsız konutlarının bulunmaması, kendileri, eşleri ve velayetleri altındaki çocuklarının daha önce Toplu Konut İdaresi'nden konut satın almamış olması şartları aranıyor. Hak sahibi belirleme kurası noter huzurunda banka ve idari yetkilileri denetiminde gerçekleştirilecek.
Düzce Ticaret ve Sanayi Odası olan meclis toplantısı, Meclis Başkanı Ahmet Dertli'nin başkanlığında Şehit Emniyet Müdürü Ufuk Baysan meclis toplantı salonunda gerçekleştirildi. Olağan meclis toplantısı öncesinde yapılan genel kurul toplantısında İktisadi Kalkınma Vakfı Yürütme Kurulu olarak seçilen Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Şahin tebrik edilerek başarılar dilendi. Toplantının açılış konuşmasını yapan Meclis Başkanı Ahmet Dertli, yoğun gündem içerisinde toplantıya katılım sağlayan meclis üyelerine teşekkür etti. Toplantıda ilk olarak oda faaliyetleri gündeme alındı. Oda faaliyetlerinin meclis üyelerine aktaran Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Şahin, son bir ayın dolu dolu geçtiğini belirtti. Şahin, Düzce Organize Sanayi Bölgesi'nde gerçekleşen yangından büyük üzüntü duyduklarını yenileyerek 1 Aralık gecesi üyelerimizin Teknorot firmasında çıkan yangın önemli maddi hasara yol açtı. Yangın gecesi ve ertesi gün firmamızı ziyaret ederek oda olarak her zaman yanlarında olacağımızı ifade ettik. Düzce Üniversitesi tarafından gerçekleştirilen tıbbi aromatik bitkiler ve tamamlayıcı tıp ürünlerinin satış ve pazarlamasını yapmak, seri üretim yaparak bölgeye istihdam ve katma değer kazandırmak amacıyla MÜSİAD üyelerinden oluşan 55 kişilik grup Formlife Sağlıklı Yaşam Ürünleri AŞ adı altında şirket kuruluşunu gerçekleştirdi. Bu yıl 29.sü düzenlenen Uluslararası İstanbul Plastik Endüstrisi Fuarı'nda standa bulunan üyelerimiz ziyaret edildi. TOBB Düzce Kadın Girişimciler Kurulu'nun düzenlediği Düzce'de Kadın Söyleşisi, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Konferans Salonu'nda gerçekleşti. Başarılı organizasyonlarından dolayı kadın girişimcilerimize teşekkür ediyoruz. Düzce Organize Sanayi Bölgesi Yönetimi ile birlikte geçtiğimiz hafta sonu Teknorot fabrikasındaki yangına tüm imkanlarını seferber ederek olağanüstü bir çabayla müdahale eden başta itfaiye teşkilatları olmak üzere arama kurtarma ekiplerini sosyal tesislerde ağırladık. Geçtiğimiz günlerde gündeme gelen Organize Sanayi Bölgesi'ne yönelik itfaiye birimi kurulması konusuyla ilgili Düzce 1. Organize Sanayi Bölgesi sosyal tesislerinde Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ve OSB yönetiminin de yer aldıkları toplantıya katıldık. TOBB İstanbul'da gerçekleştirilen İktisadi Kalkınma Vakfı Genel Kurulu'nda yeniden vakıf başkanı olarak seçilen Kocaeli Sanayi Odası Başkanımız ve TOBB Başkan Yardımcımız Ayhan Zeytinoğlu ile TOBB Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun teşvikleriyle İktisadi Kalkınma Vakfı Yürütme Kurulu'nda görev aldım. Dünyada önemli bir yere sahip olan ve yönetiminde çok güçlü isimlerin yer aldığı Vakıf Yürütme Kurulu üyeliği sayesinde İnşallah Düzce'nin sesini daha iyi duyurmaya çalışacağız ifadelerine yer verdi. 2020 yılı bütçesi Kasım ayı mizanları ve yönetim kurulu önergeleri toplantıya katılan meclis üyelerinin oy birliğiyle kabul edildi. Toplantının son bölümünde Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Fuar Komisyonu'nun Düzce Fuar Alanı ve diğer çalışmalar hakkında geldiği aşama meclis üyelerine aktarıldı.
Düzce'de Alperen Ocakları'nın önderliğinde STK'ların desteğiyle Cuma namazının ardından yürüyüş düzenlendi. İstanbul Caddesi boyunca yapılan yürüyüşte ellerinde Türk ve Türkistan bayrağı taşıyan grup, "Katil Çin şaşırma, sabrımızı taşırma, Türkistan bizimdir, kardeşimizdir, yaşasın özgür Doğu Türkistan" şeklinde slogan attılar.
Türkistan bizim kardeşimizdir. Türkistan bizim. Taşırma, katil şaşırma, sabrımızı taşırma. Hatırla, çiçeklerini yıktırma. Kürşat'ı hatırla, çiçeklerini yıktırma.
Gel gel geri. Anıt Park'ta son bulan yürüyüş sonunda Düzce Alperen Ocağı Başkanı Onur Çetin bir konuşma gerçekleştirdi. Çetin, Doğu Türkistan için toplandık. Doğu Türkistan'daki zulmü kınıyoruz. Biz her zaman Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin yanında olacağız diye konuştu. Konuşmaların ardından yürüyüş son buldu.
Burada Doğu Türkistan'da olan zulüm için toplandık. Tüm Alperen kardeşlerimiz, tüm dava arkadaşlarımız, siyasilerimiz, ocağımız, bütün teşkilatlarımız şu an Düzce'de Doğu Türkistan için toplandık. Doğu Türkistan'daki zulmü kesinlikle ve kesinlikle kınıyoruz. Biz Alperenler olarak, Büyük Birlik camiası olarak biz Doğu Türkistan'ın yanındayız. Doğu Türkistan'ı asla ve asla Çin'e ezdirmeyeceğiz. Biz her daim Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin sesi ve soluğu olacağız.
Geçtiğimiz günlerde Düzce Belediyesi tarafından ihaleye sunulan minibüsler için ihaleye gidilmiş. Şartların ağır olması nedeniyle firmalar ihaleye katılmamıştı. Bunun üzerine Düzce Belediyesi tarafından yapılan açıklama ile şartların tekrar düzenleneceği ve ilerleyen günlerde ihaleye gidileceği açıklanmıştı. İhaleye katılacak olan firma yetkilileri tekrarlanacak ihale öncesi Düzce Otogarı'na gelerek yeni yılla birlikte Düzce sokaklarında hizmet verecek yeni minibüsleri incelediler. Vatandaşlar için en uygun minibüsleri inceleyen yetkililer, seçilecek olan minibüslerin ayrıca engelli vatandaşlar için de rahat kullanılabilmesine özen gösterilmesi gerektiğinin altını çizdiler. Düzce Özel Halk Otobüsleri İşletme Müdürü İhsan Bayraktutar konuyla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Vatandaşlarımıza en iyisini vermek için bakıyoruz değişik firmalarla. Bugün de bu Volkswagen'e getirttirdik işte. Düzce sokaklarının hangisi daha iyi yakışanı olacaksa onu tercih ediyoruz. Firma sahipleriyle görüşüyoruz.
Peki şu ana kadar hangi araba olduğu karar verilemedi herhalde.
Tabii biz hangisi daha güzel olursa diyoruz. Ya, sokağımıza yakışan, belediyemize yakışan öyle bir araç düşünüyoruz işte, onun için bakıyoruz.
Hı hı. Peki araba standartları nasıl bir araba olacak? Yani Düzce sokaklara nasıl bir araba çıkacak?
17+3.
Bu şartnamedeki
Engel. Tabii işte evet, şartnamedekiler gibi gene.
Hı hı.
Engellerin rahat inmesi binmesi için onlarla da ilgileniyoruz.
Peki ne zamana kadar buralarda iş devam edecek?
Ya şimdi daha tabii bakıyoruz.
Var mı daha görüşeceğiniz firma?
Vatandaşımız için en iyi olanı, en iyisini bakalım, yapalım diye uğraşıyoruz.
İhale de iptal edildi.
Evet, şartnameler biraz ağır geldiği için şartlar.
İleri iptal yani.
Belediyemizden tekrar görüşeceğiz. Herhalde bir yardımcı olacak gibi geliyor bana.
Siz de arayışınız devam edecek.
Biz de arayışlarımız devam edecek.
Peki bu araçlardan kaç tane
136 tane olacak.
136.
136 tane.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Düzce'de D100 karayolu üzerinde polisin dur ihtarına uymayan MY'nin kullandığı 81 FD 166 plakalı otomobil D100 karayolunda kaçmaya başladı. Peşine düşen polis ekipleriyle kovalamaca yaşayan otomobil sürücüsü D100 yan yola girerek kaçmaya çalıştı. Çoban mevkiinde polis ekiplerinin yolu kapatması sonucu sürücü ve otomobilde bulunan MA ile bir kişi daha yakalandı. Polis ekipleri yakalanan şahısları gözaltına alırken otomobilde ise inceleme başlatıldı. Polis ekipleri araçta detaylı arama yapmak için otomobili çekici vasıtasıyla Düzce Emniyet Müdürlüğü'ne götürdü. Olayla ilgili inceleme çalışmaları devam ederken otomobil içinde bulunan MA'nın aranması olduğu öğrenildi. Kaza saat 7 sıralarında Tem Otoyolu Köroğlu Park mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ankara istikametine seyir halinde olan Mahmut Alp idaresindeki 34 YC 6727 plakalı hafif ticari araç, aynı yönde ilerleyen ve acil dönüşten ters istikamete dönmek isteyen Ali Kayaoğlu yönetimindeki 14D 0304 plakalı ticari taksiye çarptı. Kazada hafif ticari aracın sürücüsü Mahmut Alp ve araçta yolcu olarak bulunan Ferhat Bıçak yaralandı. Diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine 112 acil sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından İzzet Baysal Tıp Fakültesi acil servisine götürüldü.
Ekiplerin yaptığı incelemede ticari taksi sürücüsü Ali Kayaoğlu'nun olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Kayaoğlu'nun cesedi savcı incelemesinin ardından İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü şehir merkezinde bulunan büyük gövdeli ağaçlarda bakım budama çalışmalarını sürdürüyor. Şehrin göbeğinde bulunan ve özellikle parklarda vatandaşların ortak kullanım alanlarında bulunan geniş ve büyük gövdeli ağaçlarda tespit yapan ekipler kontrolsüz büyüyen ağaçlarda budama yaptı. İnönü, Avni Akyol Parkı ve Anıt Park Meydanı'nda bulunan ağaçlarda yapılan budama ve kaldırma işlemlerinin aynı gerekçelerle Küçük Su Parkı ve Nikah Salonu çevresinde de devam ettiğini belirten Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri, şehir ağaçları özellikle çocuklarımızın ve ailelerinin vakit geçirdiği parklar ile ortak kullanım alanlarında kontrolsüz şekilde büyümemelidir. Geniş gövdeli ağaçların peyzaj mimarisi ve çevre sağlığı açısından kontrol altına alınması büyük önem arz etmektedir. Düzce Üniversitesi Orman Fakültesi öğretim üyeleriyle yapılan biyolojik incelemede tıpkı merkez parklarımızda olduğu gibi Küçük Su Parkı'nda da ağaçların kontrolsüz ve dengesiz bir büyüklüğe ulaştığını tespit ettik. Çoğu ağaçta içten çürüme dış kısımlardan belli olmayabilir ancak burada bulunan ağaçlarda durumun daha ağır olduğunu gördük. Ağaçların gövdeleri mantar ve çeşitli hastalıklar nedeniyle tamamen oyulmuş. Bu ağaçlar vatandaşlarımız için çok büyük bir tehlikedir. Devrilmesi halinde maddi zarara sebep olabilir ve hatta can kaybına dahi yol açabilir. Sağlığına kavuşacak durumda olan ağaçlarda bakım budaması yaptık. Ancak gövdesi çürümüş ağaçları tamamen kaldırdık. Bu ağaçların yerine yeni fidan dikimi için çalışmalarımız sürüyor. Budama işlemi sırasında çevreye verdiğimiz geçici rahatsızlık için özür diliyor. Vatandaşlarımıza gösterdikleri anlayış için teşekkür ediyoruz ifadelerini kullandı. Akçakoca Belediyesi ilçe genelinde yol iyileştirme çalışmaları yürütüyor. Bu kapsamda altyapı çalışmaları ve kullanımdan dolayı deforme olan güzergahlar bakım ve onarımdan geçerek kışa hazır hale getiriliyor. Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, kış mevsimi öncesinde şehrin birçok noktasında bakım, onarım ve asfaltlama çalışmalarına hız kesmeden devam ediyoruz şeklinde konuştu. Tüm yolların kaliteli bir düzeye ulaştırmak adına ekiplerin gece gündüz çalıştığını ifade eden Başkan Yanmaz, Ekiplerimiz yoğun bir tempo ile cadde ve sokaklarımızı daha nitelikli ve kaliteli seviyeye ulaştırmak için yol ve altyapı çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırmak adına asfalt, kaldırım, orta refüj, kavşak çalışmaları ve yeni yolların hizmete sunulmasının yanı sıra özellikle yapılaşmanın yoğun olduğu bölgelerde bakım, onarım ve yama çalışmalarını kış gelmeden yoğunlaştırdık. Asfaltlarda oluşan hasarları kış ayları gelmeden onarıyoruz. Şehrimizin en ücra noktasına kadar kaliteli hizmet götürmeye devam gayretindeyiz dedi. Bolu'da Abant Tabiat Parkı'nda gezi ve bireysel amaçlı kullanılan 83 attan ruam hastalığına yönelik bir numune alındı. Numune alınan atlardan 8 tanesi ruam hastalığını görülmesi şüphesiyle karantinaya alındı. Konuyla ilgili açıklama yapan Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Fatih Metin, Abant Tabiat Parkı'nda gezinti ve bireysel amaçlarla kullanılan 8 atın ruam hastalığı tehlikesi şüphesiyle karantinaya alındığını belirterek şu anda henüz numune alındı, henüz bir şey çıkmadı. Şu anda daha numune alındı, henüz bir şey çıkmadı. Sonuç çıktıktan sonra bilgi verilir. Biz her zaman bu tip at popülasyonunun olduğu yerlerde aldığımız numuneler gider ve hastalık varsa ona göre işlem yapılır. Hastalık yoksa zaten bir işlem yapılmaz. Şu anda bu numune alınan atlarla ilgili kesinleşmiş bir sonuç yok. Daha tahlile yeni gitti. Önümüzdeki hafta numune sonuçları çıkar. Numune alınan at sayısı 8. Hayvanda hastalık şüphesi olduğu için numune alındı. Dolayısıyla bu genel bir koruma önlemidir. Atlar şüpheye istinaden karantina altında. Şüphe dağıldıktan sonra karantina kalkar dedi. Düzce Valiliği tarafından yapılan açıklamada il merkezi okul kantinlerinde başlayan denetimlerin tüm hızıyla devam ettiği öğrenildi. Düzce Valisi Doktor Zülkif Dağlı'nın talimatıyla Düzce İl Emniyet Müdürlüğü İş Yeri Sağlık ve Güvenlik Birimi tarafından gerçekleştirilen İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile İl Sağlık Müdürlüğü'nden yetkili uzmanların da bulunduğu ekipler tarafından il merkezindeki okul kantinleriyle başlayan denetimlerde kantinlerde sağlık açısından zararlı ve tehlikeli ürünler bulunup bulunmadığı kontrol edildi. Yapılan denetimlerde öğrencilerin sağlığını ve güvenliğini tehdit edecek ürünlere rastlanmadığı belirtildi. Ayrıca denetleme ekipleri tarafından kantin çalışanlarına hijyen, gıda güvenliği konularında rehberlik yapılarak çiğ tüketilen sebzeler, salatalık ve meyveler, doğal kurutulmuş meyve, işlenmiş kuru yemiş, süt, ayran, peynir, çeşnili ve tahıllı ekmek çeşitleri, yumurta, doğal mineralli su ve şekersiz sakız, taze sıkılmış meyve ve sebze sularının satışının artırılması istendi. Bilim kurullarınca belirlenmiş kriterlerde üretilmiş hazır paketli yiyecek ve içeceklerin dışında gıda satışının yapılmaması gerektiği belirtildi. Öğrencilere sağlıklı bir okul ortamı sağlamak amacıyla gerekli çalışmaların ve denetimlerin devam edeceği belirtildi.
Genç girişimciler Hakan Killioğlu ve Mert Alpay tarafından İstanbul Caddesi Malatyalı Pasajı'nın zemin katında açılan et dönerci, son sistem teknolojik altyapısı ve farklılık yaratan kaliteli hizmet anlayışıyla adından söz ettirmeyi hedefliyor. Geniş katılımcıyla gerçekleşen açılış töreninde yapılan bereket ve hayır duasının ardından et döner işletmesinin Düzce'ye hayırlı uğurlu olması dileklerinde bulunularak açılış kurdelesi alkışlar eşliğinde kesildi. İşletme hakkında bilgi veren genç girişimciler Killioğlu ve Alpay, Et Dönerci adlı işletmemizi bugün açtık. Bu salon zincir marka değil, Düzce'ye has bir marka oluşturularak ilk şubemizi açtık. Düzce'de hem kaliteli hem de ucuz döner için tüm halkımızı et dönerciye bekliyoruz. Kendi alanında profesyonelleşmiş ustalarımızın özel soslarıyla hazırladıkları dönerin lezzetine güveniyoruz. Her damağa hitap eden lezzetlerimizde iddialıyız. Düzce'mize ve bizlere hayırlı olsun şeklinde konuştular.
Düzce'miz için hayırlı olsun diyorum. Kendi markamızı yaratmaya çalıştık burada. Dışarıdan hiçbir şekilde bir müdahale olmadan, isim almadan kendi markamızı ortaya çıkarttık. Ürünlerimiz kendi imalatımız olup dışarıdan hiçbir şekilde, yani Düzce dışından bir ürün getirmiyoruz. Ne diyoruz? Yerli üretimimiz kazansın, burada kazanılan burada harcansın diyoruz. Gördüğünüz gibi et döner üzerine çalışıyoruz burada. Sağlıklı bir ürün sunmaya çalışıyoruz.
Nasıl ilgi talep?
Vatandaşlarımız Yani yoğunluk muhakkak var. Yani talep de var. İşte bugün de açılışımızı yapıyoruz. Sağ olsun vatandaşlarımız ilgi gösteriyorlar. Lezzetli şeyler sunmaya çalışıyoruz hepsine.
Genç girişimciler kendi elleriyle davetlilere döner ikramında bulundu.